Birincisi tabii ki e, ana hedefimiz şampiyon olmak. Şampiyon olmak için de her maçı kazanmak zorundayız. Bundan sonraki bütün maçları kazanmak zorundayız. E, Şampiyonluğun yolu buradan geçiyor. Bu da bizim için büyük bir motivasyon. Hem ta- e, taraftarımız için hem bizim için e, kazanarak devam etmek, e, kendi özgüvenimiz için bu e, çok gerçekten muhteşem bir şey. Bunu devam ettirmek istiyoruz bugün. E, rakibimize baktığımızda Ümraniyespor e, ligin iyi takımlarından biri. Yani puan durumundaki yeriyle aslında oynadıkları oyun e, tam olarak örtüşmüyor. Birçok maçı şanssız bir şekilde kaybeden bir takım. O yüzden e, puan durumundaki yerine hiç bakmıyoruz. Ümraniye'nin bir e, oyunu var. Bu oyuna da doğru bir şekilde bizim karşılık vermemiz gerekiyor. Kendi sahamızdayız. E, daha dominant olan e, oyunu e, rakip sahada oynamak isteyen bir takımız. Bunu devam ettirmek isteriz. Hedefimiz tabii ki e, bu maçı kazanmak.
Hocam kadroya göz attığımda Abdülkerim cezası bitti. Geri geldi. Barış'ın yerine Rashica, Dubois'un yerine Emre var. on bir ile ilgili düşüncenizi rica edebilir miyim? Yoğun bir fikstürden de geçiyor.
E, tabii ki evet evet yoğun bir fikstürden geçiyoruz. Burada e, maç maç değerlendirmelerimiz oluyor. Bir yandan hem Türk sayısı, bir yandan e, yoğunluk içerisindeki oyuncularımızın e, hangisini kullanacağız bu maç için, bir maç sonraki maç değişik e, bir şey olabilir. Her maç için farklı şeyler düşünüyoruz. Dediğim gibi üç maç haftasıydı bu. Bu hafta üç tane maç arka arkaya. Burada tabii ki değişiklikler yapıyoruz. E, oynayan bütün oyuncularım hazır. Oynamayan oyuncularım hazır olarak bekliyor. Yani bu benim için, teknik adam için en önemli, en güzel şeylerden biri. Her sahaya çıkan her şey, herkes, her oyuncu Galatasaray taraftarı için elinden gelen en fazlasını yapmaya çalışıyor. Bugün başlayacak bir on birimiz var, devam edecek oyuncularımız var. E, bütün oyuncularım bu anlamda e, oynamaya hazır ve oynamak için e, bekliyorlar. Bazen oynamadıkları için üzülenler de var tabii ki. Yani üzülmeleri de normal, e, üzülmek de lazım bazen. Ama dediğim gibi bütün oyuncularıma çok güveniyorum. E, hepsiyle birlikte e, bu şampiyonluk yolunda e, hepsine çok ihtiyacımız var.
Hocam her iç saha maçında olduğu gibi yine dışarıda yediden yetmişe taraftarların stadyumu doldurmuş durumda. Nasıl bir atmosfer? Sizden de dinleyebilir miyim? Neler hissediyorsunuz?
Galatasaray tabii ki bu seneye baktığımızda, belki bundan önceki senelerde aynı şekilde ama bu seneki rakamlara baktığımızda ligin en çok iç saha maçlarında tribünü dolduran taraftar, dışarıda da aynı şekilde geliyorlar. Yani İstanbul dışında da bize inanılmaz bir destekleri var. Nereye gitsek karşılamaları, otele girişimiz, maça gidişimiz, maç sonrası bu coşku çok önemli. Bu oyuncu grubu bunu yarattı. Onlarla birlikte burada bütünleşiyorlar. Bu oyuncu grubuyla birlikte yine bugün seyircimizle bütünleşeceğiz, birleşeceğiz. Dediğim gibi yani en çok stadı dolduran taraftar, yani baktığımızda sayı olarak Galatasaray taraftarı. Onlara bu e, mutlu ortam içerisinde biz de tabii ki üç puan hediye ederek çıkmak istiyoruz. Tek amacımız bu.
Hocam teşekkürler, başarılar dilerim.